Meyve suyu iç, vitaminin yerine gelsin. Bu cümle kulağa sağlıklı gibi gelse de işin aslı o kadar parlak değil. Öncelikle şunu netleştirelim. Meyve suyu meyve değildir. Lifinden arındırılmış, konsantre edilmiş ve çoğu zaman şeker yükü arttırılmış bir sıvıdır. Bir bardak portakal suyu içtiğinizde aslında 3-4 portakalın şekerini bir anda alırsınız. Lifini değil, sadece şekerini. Doğal meyve suları bile fruktoz ve glikoz açısından oldukça yoğundur. 100 ml portakal suyunda yaklaşık 10 gram şeker bulunur. Bu da bir kutu kola ile yarışacak düzeydedir. Peki vitamin yok mu? Var. C vitamini gibi bazı vitaminler mevcuttur. Ama bu vitaminleri almak için meyve suyuna değil gerçek meyveye ihtiyaç vardır. Çünkü meyvedeki lif kan şekerinin ani yükselmesini engeller, tokluk sağlar, bağırsak sağlığını destekler. Bu etkilerin hiçbiri meyve suyunda yoktur. Yanlış bilinen inançlardan biri şu: çocuğa gazlı içeceği bırak, meyve suyu ver. Oysa meyve suyu da fazla tüketildiğinde obezite, insülin direnci ve karaciğer yağlanması riskini arttırabilir. Yan etkilerine gelirsek, aşırı meyve suyu tüketimi özellikle çocuklarda gizli şeker yükü oluşturur. Diş çürüğü, karın ağrısı, şişkinlik gibi şikayetler yapabilir. Diyabetli bireylerde kan şekerinde ani yükselmelere neden olabilir. Sonuç olarak meyve suyu masum değildir. Gerektiğinde ölçülü tüketilebilir. Ama günlük vitamin ihtiyacını karşılamak için değil, keyfi, sınırlı bir içecek olarak düşünülmelidir. En sağlıklısı meyvenin kendisidir. Lütfen videoyu beğenmeyi ve kanalımızı takip etmeyi unutmayın. Sağlıklı günler diliyoruz.